Türküler yaktıran bir destan. Bugünleri anlamamız için incelememiz ve hep anmamız gereken mücadeleler yapıldı. Bir avuç toprak parçası üzerinde bir millet dirilmişti, tek parola vatandı. Masmavi olan deniz al kanlara boyandı. Etten kale örüldü, hepsi taze divandı. Her yerde ceset vardı, sanki döndü mahşere. Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere.
Bir Yolcu adlı şiiri okumak üzere 3B sınıfından bir grup öğrenciyi davet ediyorum.
Bir yolcuya, dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir yiğidin bastığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yılın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu toprak Anadolu'mda istiklal uğruna, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanın aktığı yerdir. Düşün ki taş olan kan, kemik eti yaptığı bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Topraklar dile geldi, ah konuşsa şu taşlar. Nidalarda tekbirler, gökte ağladı kuşlar. Kol bacaklar kopmuştu, yerde vücutsuz başlar. Şehadete ermişti, kan olmuştu mireve. Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere.
Destan Yazanlara adlı şiiri okumak üzere 3A sınıfından Melikşah Özbey'i davet ediyorum.
Evet, sessiz.
Destan yazanlara, dinle çocuk, bilir misin yağmurdan sonra neden burcu burcu kokar bu toprak? Rüzgar ne der dalgaya, ne anlatır da. Göğsüyle bir yumruk gibi vurur kıyıya. Bayrak dalga dalga, kuşlar çığlık çığlığa. Dinle çocuk, vuruldular, bir bir vuruldu kınalı kuzular. Vuruldu. Bıyıkları yenice terleyen çocuk, korkmadılar. Koşarken ölüme doğru dönüp arkalarına bile bakmadılar. Düştüler, tek tek düştüler toprağa. Gül oldular, tek tek düştüler. Bir oldular. Sen el olma diye, sen vatansız kalma diye bir destan daha yazdılar.
Kan gibi göğsünde koca Seyit Onbaşı, sürdü ay gülleyi, düşmanın bitti işi. Zafer ordumuzun onurla dikti başı, inanmış cengaverler indi yattı sipere. Çanakkale geçilmez, koştuk büyük zafere.
Çanakkale adlı şiiri okumak üzere 4B sınıfından bir grup öğrenciyi davet ediyorum.
4.
Ömer Ravi 4.
Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir düğün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin üşüştüğü yersin.
Sen savaşa girince mızrakla okla yayla, karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordulara boy ölçüştüğü yersin.
İnce tüysüz yiğitler yılmadı çenk devinden, koştu senin yanına çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrağın alevinden, kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin.
Bir destana benziyor senin bugünkü halin. Okurken duyuyorum sesini ihtimalin. Övün ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz milletle yüz yüze ilk görüştüğü yersin.
O sırada mayın gemisi mayın döşedi vurdu. Yedi düvel sarıldı, lakin pes etti durdu. İngilizler şaşkındı, şahlandı bizim ordu. Çünkü büyük bir görev verilmişti. Nefere Çanakkale geçilmez, koştu büyük zafer.
Çanakkale Destanı adlı şiiri okumak üzere 4B sınıfı öğrencilerinden Nurettin Solak'ı davet ediyorum.
Çanakkale Destanı. Yıl 1915, 18'indeyiz Mart'ın. Kendine gel biraz. Pek tekin değildi Çanakkale'nin suyu. Geçilmez bu boğaz, geçilmez bu boğaz. Bizi ne topun yıldırır ne kurşunun. Çünkü artık başladı cengimiz. Er meydanında bulunmaz dengimiz. Sen misin Mustafa Kemal'im ileri diyen? İşte fırladık siperden. Sırtına yüklemiş kahraman Seyit 276 kiloluk mermiye. Koşuyor bataryasının ateşler içinden. Bu mermi denizlere gömecek Elizabeth'i, Buveti. Yanıyor bugün anafartalar yanıyor. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir artık. Düşman zırhlıları batıyor. Türk'üm muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı.
Artık şanlı ordumuz başarıyı tatmıştı. Düşmanın gemileri birer birer batmıştı. Anzaklar çaresizdi, Fransızlar bitmişti. Mehmetçiğimin ünü ulaştı bin bir yere. Çanakkale geçilmez, koştu büyük zafere.
Şimdi sizlere Vatan adlı şiiri okuması için 4A sınıfından Elif Olbastan'ı davet ediyorum.
Vatandır bizim en büyük yuvamız. Bağrına basıp da sarmalar bizi. Vatanımız olmazsa evsiz kalırız. Tüm dünya içinde o anlar bizi. İnsan için en kutsal mekan vatandır. Besleyen doyuran toprağı vardır. Şehitlerimizin onun uğruna alkanlar döktüğü bayrağı vardır. Vatanı korumak bizim borcumuz. Çok çalışmak olsun bizim ülkümüz. Atamıza verdiğimiz sözümüz rahat uyartan bu vatan bizim.
Övün ey Çanakkale, dünya durdukça övün, ömründe gösteremediğin bir düşmanı bir değil, sen bir büyük milletin üşüştüğü yer, başına yüz milletin üşüştüğü yer.
Oyunu oynamak için 4 A sınıfından bir grup öğrenciyi sahneye davet ediyorum.
Evet, sesli konuşsanız daha iyi anlarsınız. Bak mikrofonumuz yok.
Niye gülüyorsunuz oğlum? Gülenleri arkaya alacağım ona göre.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyurun hemen geldik oturalım.
Köyde eli silah tutan gençleri almaya geldik. Sen de bize yardımcı ol.
Cephede kötü mü durum?
Çok çetin mücadele veriyoruz. Ama sayı olarak yetersiz kalıyoruz. Onun için geldik.
Allah yardımcınız olsun. Köyde eli yıkanan da pek kalmadı komutan. En büyüğü 14-15 yaşında.
Cepheye vermek atacak yardım bize.
Şurada Nazife bacının evi var. 5 yaşında Ali diye oğlu var. İstersen onu görelim.
Görelim.
Bak Nazife bacı, birileri geliyor.
Kolay gelsin Nazife bacı.
Hoş geldiniz, sefa verdiniz. Kötü bir haber mi var komutan yoksa bizim bey?
Yok ana yok. Biz başka bir şey için geldik buraya. Senin Ali adında oğlun varmış. Onu göreceğiz.
Hayırdır komutan?
Cepheye asker ihtiyacı var.
Ali, Ali! Dünyada tek dayanacağım şu çocuk kalmıştır. O kadar mı vahim durum komutan?
Hayır öyle ana.
Ne oldu muhtar teyze? Beni de mi götürecekler cepheye?
Evet Ali. Memleketin size ihtiyacı var oğlum.
Hemen gidelim komutanım. Vakit kaybetmeyelim.
Oğlum, bir tanecik evladım. Sen de mi kör kurşunların önüne atacağım?
Evet ana, ben senin bir tanecik oğlum ama vatan da bir tanecik. Tek vatanımız kalmış elde. Zalime mi çiğnetelim onu da?
Haklısın evladım. Candan değerli bir şey varsa o da vatandır. Eğer vaktiniz varsa bir işim olacak Ali.
Tabii ana, bekleriz.
Gel oğlum, başını eğme.
O nedir ana?
Kınadır komutan.
Niye sürüyorsun onu çocuğa?
Biz kınayı üç şeye süreriz. Gelin giden kızlarımıza süreriz. Kocasına kurban olsun diye. Kurbanlık koçlara süreriz. Allah'a kurban olsun diye. Bir de askere gelen evlatlarımıza süreriz. Vatana kurban olsun diye.
Allah razı olsun. Vatan size minnettardır.
Allah hepinizden razı olsun evladım. Hadi gidin artık. Beni daha fazla ağlatmayın.
Kardeşim seni de mi götürüyorlar askere?
Komutan götürmeyin kardeşim.
Ben vatan için gidiyorum kardeşim.
Ne yapacak?
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum.
Düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir kırık testi, Çanakkale içinde bir kırık testi. Analar babalar ümidi kesti, of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni, Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.
Evet, sessiz.
Bir vatan parlayan attığı yerdir.